Herkese selamlar. Pazar günü dün bir video, bugün ikinci maç stat'tan canlı olarak izledim. Uşakspor deplasmanda Bornova bin sekiz yüz yetmiş yediyi üç iki mağlup etti. Maç öncesine gidecek olursak rüzgarlı bir gündü. Önceden iki hafta kadar önce yine bu stada gelmiştim. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi sanırım maçını izlemek için. Ama masalarda, sandalyelerde kuş pislikleri ve sinekler kaynıyordu. O gün maçı izleyemedim. Gitmek zorunda kaldım. Rahatsız oldum. Tabii ben de birazcık da öyle birkaç kere üzerime bir şey konduğu zaman artık sanki sürekli konuyormuş gibi de geliyor. Bu da zaten maçı izlerken beni bayağı bir konsantremi bozdu. O yüzden de maçı bırakmak zorunda kaldım. Yine tekrar buraya gittim. Ön tarafta daha rahat izlerim diye düşünüyordum ama rüzgarlı bir gündü ve sinekler de rüzgardan dolayı yoktu. Rahat rahat maçı izleyebildim. Tabii masaların durumu yine vahim. Kuş pislikleri, toz, her türlü şey var açık alanda ne de olsa. Yani her ne kadar silseniz de akşama kalmadan orada toz olur. Bir de yani o stadın yakında çimento fabrikası var. Çimento fabrikasından da bayağı bir toz çıkıyordur mutlaka. O tozlar o stadın içine, koltuklar her yere doluyordur. Bir de yağmur yağdığı zaman rüzgar da varsa o yağmur ve rüzgar birleşerek o suları stada, koltuklara, masalara kadar getiriyordur. Yani toz, tozun üzerine fıskiye şeklinde, zerrecik şeklinde sular gelince orada çamurlaşır. Hatta yani o çimento fabrikasında gelen tozlar çimento bile olabilir. Bu çimler için de tehlikeli bir durum aslında. Oranın, yani bu yeni aklıma geliyor. Çimento fabrikası yakınsa oranın tozları çimlere gelir. O çimler sulanıyor. Zamanla çimler betonlaşabilir. Bu yeni aklıma geldi. Bu da stat zeminin hemen bozulmasına sebep verebilir. Yine rüzgarlı diyeceğim çünkü önceden geçen seneki geçen senelerde daha fazla bu stada geliyordum. Burada daha çok maç oluyordu. Yani daha çok oluyordu demeyeyim. Burada Göztepe'nin de maçı oynandı. Göztepe de oynadı burada maçlarını bir zamanlar. Karşıyaka'da oynadı. O yüzden buralara çok geldim ve buranın rüzgarından da çok bahsettim. Altay'ın da burada oynamışlığı çok var.
Tabii bir diğer takımlar, oyuncular için kötü taraf bu rüzgarın zaman zaman sert, zaman zaman yumuşak esmesi. Bu da pas kalitesini oldukça düşürür ve ne zaman hızlı atacağınızı, ne zaman yavaş atacağınızı kestiremezsiniz. Topu ne kadar havaya dikeceğinizi, ne kadar aşağıdan atacağınızı kestirmeniz çok zor olur. Böyle bir havada çok da fazla kaliteli bir futbol beklemek olmaz ama bu maçtaki kadar da kalitesizlik olmamalıydı. Maç çok kötüydü. Neredeyse yani amatör küme maçı da denebilir. Gerçi yani bu yeni kurallar çıktı. yirmi beş yaş üstü en fazla beş oyuncu bulundurabiliyorsunuz kadronuzda. Diğerleri genç olacak. Öyle olunca amatörden çok oyuncu geldi. Bir de şu şike davaları varken çok oyuncu ceza aldı. Bunların yerine sadece amatörden transfer yapılabildi. Bu da tabii ki kaliteyi daha da düşürdü. Bu maçta da bu kalitenin ne kadar düşük olduğunu gördük ne yazık ki. İzleyenler ki fazla bir izleyen yoktu. Az bir Bornova taraftarı tezahürat yapıyordu. Diğerleri tanıdıkları vardı ya da stada yakın kişilerdi. Pardon, stada değil, stada yakın kişiler, onlar çalışanlar, takımlara yakın kişiler vardı. Yine bir beş on kişi de on kişi bile yok, Uşakspor taraftarı gelmişti. Kötü bir müsabaka, kötü bir oyun. Sonuçta yani beş tane gol oldu. Bu da tabii ki ilgi çekici gelir. Kötü maçta nasıl beş gol olur denebilir. Amatör maçlarda da çok gol olabiliyor yani. Maçın kalitesi gol oranını düşürmez. Çünkü maç şimdi oyuncular da fazla kaliteli oynamamışlarsa, kötü bir maçsa ne olur? Sen gol atmakta zorlanırsın ama rakip defans çok hata yapar. Sen bundan faydalanırsın. Bir kaçırır, iki kaçırır, bir tanesini atarsın. Çok fazla defans hatası yapılır. Çok fazla gol pozisyonuna girilir. Az, çok fazla girildiğinde az bile atsanız çok gol anlamına gelebilir bu. Bu sebepten dolayı beş gol olması ilginç bir durum değildi. Sıradandı. Ben notlarımdan gideyim. Bu maç içinde pek fazla yani akılda kalan bir şey yoktu. O yüzden notlarımdan gidersem daha iyi olacak. Biraz önce köşe yazısını yazdım, bitirdim ama yine unuttum. Çünkü karışık bir maç olduğundan akılda kalma ihtimali de az. altıncı dakikada Bornova atandı. Hemen şuradan kadroları da getireyim.
altıncı dakikada Bornova atağı vardı. Bornova atağı nasıl oldu? İbrahim Demir defanstan paslaşarak çıkılırken geriye doğru bir pas attı. Stoperlerine doğru. Burada da tabii ki araya giren oyuncu Ertuğrul Yıldırım'dı. Şutunu çekti. Ceza yayı üzerinden şutunu çekti. Kalecinin üzerine gitti. Bu da Bornova için tehlikeli bir ataktı. Maç aslında iyi başlayan taraf Uşakspor'du. Çünkü rüzgarı arkasına almıştı ve bunu çok iyi değerlendirmesi lazımdı. kırk beş dakikalık bir süresi vardı rüzgarla birlikte oynamak adına. Bunun için oyun hızlandırmaya çalıştı, hücum etti, gol aradı. on birinci dakikada aradığı golü buldu. Bu da uzun taç atışından geldi. O cezanın önünde, pardon cezanın içerisinde kalenin önünde top sekti, arkaya açıldı ve oradan bir vuruş Uşakspor'a golü getirdi. B Gündoğdu demiş. B Gündoğdu ismi yok. İsmini öğrenememişler galiba. on yedi numaralı formasıyla Uşakspor'da golü atan isimdi. Uzun taç atışları Uşakspor'un dikkat çekici yönlerinden biriydi. Uzun taç atışı kullanıyorlardı. Bunun dışında burada Bornova'ya gireceğim. Bu uzun taç atışı olsun, duran toplar olsun, Bornova defansı çok top sektirdi. Ceza alanının içerisinde sektirdi, arkaya aşırttırdı. Kafa vuramadı. Şimdi Bornovalı oyuncuların boyları rakibine göre daha kısa. Uzun boylu oyuncular var Uşakspor'da. Onlar bu sayede kafa vuruşları yaptı ama Uşakspor hücumcuları da iyi hücumcuları demeyelim, sadece defanstan da ileriye çıkan oldu ataklarda. Yani bu kadar Bornova'nın etkisiz kaldığı hava toplarında Uşakspor lehine çeviremedi, iyi faydalanamadı bundan. Kafa vuruşları vardı ama etkisizdi, yavaştı, yeterince güzel vuruş gelmedi. on beşinci dakikada yine Uşak atağında orta yapan isim, bakıyorum, bir orta geldi. Kale içine doğru geldi bu orta. Tabi burada ben numara yazmışım ama o numaralı oyuncu burada yok. Demek ki numarayı yanlış yazmışım. Her neyse, bir orta geldi. Hemen kale içinde ön tarafta kaleye doğru gidiyordu top. Tabi çok da fazla çaprazdan olmadığı için kaleye doğru giden bir içeriye ortaydı. Önde Bornovalı oyuncu topa vuramadı. Hemen arkasında Uşakspor'un forveti Efecan Barlık vardı. Topu beklemiyordu. Kale içi, altı pasın içi topa vurdu. Top out'a gitti. Bu da ilginçti. Yani o topu beklese, topun geçeceğini düşünse zaten pek de düşünülecek bir şey değildi. İlginç bir şekilde geçti. Yani yine de hazırlıklı olmalıydı. Kötü vuruş out'la sonuçlandı. Şimdi bu maç karışık demiştim. Neden karışık? Bazı oyuncular var. Topla çok güzel işler yapıyor. Bu oyuncu iyi diyorum. Ondan sonra bir hareket, amatörce bir hareket bütün düşüncelerimi alt üst ediyor. Ya da bu oyuncu çok güzel, çok kötü diyorum. Yani bu nasıl oynuyor diyorum. Ondan sonra bir güzel hareket yapıyor. Beni tamamen ters köşe yapıyor. Yani tam da notlarımı alıyorum. Allak bullak oluyorum. Aynı şey zaten hakemin, yardımcı hakem çok offside bayrağı kaldırdı, tartışmalıydı. Hakem de ilginç kararlar verdi. Ama bazen de çok güzel kararlar verdi. Gidip geldim ben de maç içerisinde. Bu iyi mi, kötü mü diye düşündüm durdum. Ne yazabilirim bu konu hakkında? Çok da fazla bir şey yazılamaz. Yani bu oyuncular çoğu amatörden geldi, amatörden geldi, amatörce davranışları var ama yani amatörden profesyonele çıktıkları nasıl çıktılar? İyi de yönleri var. Bir amatör tarafları var oyuncuların, bir de profesyonel tarafları var. Mesela bunlardan biri Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedide Arda Bilmez'di. Bir topta çizgiye indi, orta yapayım dedi. Topa ıska geçti, top out'a gitti. Tam bir amatörce hareketti. Yani o topa ıska geçmesi, topu kendin sürüyorsun, o topu orta nasıl yapamazsın, nasıl ıska geçersin, bu şaşılacak. En azından bir dokunursun, top dışarıya çıkar anlarız da hiç vuramamak çok ilginç. Ama onun dışında güçlü, kuvvetli, bir bakıyorsunuz bazı zaman ayağına hakim, bir tane çalımı vardı, girdi içeriye. Golün başlangıcıydı. Cezanın içerisine girdi. Ona değineceğim birazdan. Bir de sağ açık oynuyor. Sol kaleye paralel sürüyor. Şutunu da çekiyor önünü boşaltıp. Bu yönü de iyiydi. Bunu Süper Lig'de yapan bazı oyuncular var. Sadece bu yönüyle öne çıkan oyuncular var. Onlardan biri Altınordu'da yetişmiş ve bu sayede yurt dışına gitmiş. Tekrardan Türkiye'de Fenerbahçe'ye gelmişti. Orada iyi iş yapamadı. Sonra Beşiktaş'a geçti. Şu anda Beşiktaş'ta oynuyor. İsmini de hatırlayamadım. İsimleri unuttuğum için. O da sağ tarafta oynar. Sola çeker, şut çeker ama o gol atardı. Arda Bilmez sert vuruyor ama etkili vuruşlar yapamıyor. Kale direğinin yanına sert vuruşlar yapması lazım. Buna çalışması lazım. Gidişi güzel.
yirmi altıncı dakikada Bornova atağında defans arkasına koşu yaptı. Biraz önce anlattığım kişi Arda Bilmez. Solunda iki oyuncu vardı. Önü açık, sağ çaprazdan cezanın içerisine girdi ama sol ayağın pis burun. Topa vurdu. Hem yavaş vurdu hem kalecinin üzerine vurdu. Yani orada o topu koru-, koruması lazımdı. Demek ki sağ ayağı yok. Solla vurdu. Solunda hemen rakip vardı. Orada en etkili vuruş sağ ayağıyla uzak direk dibine olmalıydı ki Uşakspor'un golü de böyle daha çapraz pozisyondan çok güzel bir şut çekti Efecan Akyıldız. Uzak direk dibine gitti. Kaleci etkisiz kaldı ve üçüncü golü atmış oldu. Burada Bornova kalecisi ısınırken, maç öncesi ısınırken sağa sola uzun top atıyor. Baktım ben orada şimdi yedek kaleci orta sahaya yakın yerde kö-, kenarda bekliyor. Ona atması gerekiyor topu. Çoğu farklı yere gitti. Ayağına pek fazla hakim değil. Bu sebepten dolayı topa maça, yani uzun toplarda pek de fazla tutturamadı hedefi Mehmet İslah, Bornova'nın kalecisi. Bornova defansın topları çok sektirdiğini söylemiştim. otuzuncu dakikada Bornova atağında Arda Bilmez güzel bir çalım attı. Biraz önce söylemiştim. İçeriye, çizgiye in, çizgiye yakın yerden hemen altı pasın önündeki arkadaşına attı. O sanırım vurmaya çalıştı, vuramadı. Top kale içine, altı pasın içine gitti. O noktada Abdülkadir Kuzey vardı. Tamamladı ve skora dengeyi getirdi. Bornova'da Arda Furkan Abbak takımı yönlendiren isim bu. Bornova amatör kümedeyken de bu takımdaydı. A takıma, profesyonel lige yükseldi yine takımda. Şimdi genelde çoğu oyuncu yüzde doksan doksan beş saha içerisinde görev yapan oyuncuların oyun sistemi, bazı hareketleri diyeyim amatörceydi ama mesela Arda Furkan Abbak'ta bu amatörlüğü ben görmedim. Maestro gibi oynadı, topu aldı, dağıttı sağa sola. Pek fazla hata, ya az da olsa hata yaptı ama fazla yapmadı. Yani bir profesyonel gibi oynadı. Amatörce hareketleri hiç olmadı. Hazır değinmişken Volkan Altınsoy Uşakspor'da, o da takımın deneyimli oyuncularındandı. Defansta iyi görev yaptı. Defansı yönlendiren isimdi. O da profesyonel bir etki yarattı oyundan, oynadığı oyunla.
Şimdi oyunda ne vardı? Kötü taraflar. Burada tek tek not alıyorum. Karışık gidiyorum. Maçta karışık olduğu için. Paslaşıyorlar. Topu alan oyuncu gidiyor. Markaj altındaki oyuncuya atıyor. Markaj altında atıyor, sıkıştırmışlar. O topu alsa da oradan çıkması çok zor. Oraya pas atılmaz. Ama işte bazı oyuncular bunu kestiremiyorlar. Gördü mü hemen atıyor. Bu oyuncuya ben atsam o bu oyuncu ne yapar diye düşünmüyor. Bunu sezemiyor. Rastgele öyle atıyor ilk gördüğü oyuncuya ve kaptırılıyor. Bu tür hareket çok fazla vardı. Bu da amatörce bir durum. Bornova taraftarından bahsettim. Bornova taraftarı önceki maçta da Altay Altay'a bayağı bir küfür etmişti. Karşılıklı küfürleşme vardı. Bornova taraftarı on on beş kişilik bir grup. Bu grubun yüzde doksanından daha fazlası yirmi yaş altı sanırım. Şimdi burada tabii takdir edilecek bir şey. Maçlarına geliyor ve tezahürat yapıyor. Ama şu var, taraftar bayağı bir amatör. Taraftar da amatörce tezahürat yapıyor. En başta durdukları yer stadın köşesinde ve en üstünde duruyorlar. Burası birazcık da konuk takım taraftarına olan yakın olan yer. Bilmiyorum niye orayı tercih ediyorlar. Stat sağdan birazcık uzaklaşıyorlar. Çaprazda, kenarda bir yerde. Bir de takımları lehine destek verici bir tezahürat da yok denecek kadar az. Sürekli rakip takım taraftarıyla uğraşıyor. Onlara laf atmakla uğraşıyorlar. Oysa yani genelde taraftarın yapması gereken şey takımını desteklemek, ateşlemek, daha iyi oynamalarına çalışma, çalışmak. on ikinci adam gibi davranmak. Mesela biri hata yaptı, morali bozuldu, alkışlayın, devam et diye, güzel hareket yaptı, takdir edin, aferin deyin. Bir de yani bu maçta çok görüldü, bayağı bir offside kaldırdı. Tartışmaya açık offside'lar vardı. Yani hakeme yüklenmesi gereken kişiler taraftar ama yüklenenler yedek kulübesindeki oyuncular, teknik heyet ve V I P'deki kişiler biraz ses çıkardı. Bornova taraftarı hiç mi hiç ilgilenmedi. Yani birazcık hakeme de baskı kurmak gerekir karar verirken, yani ortada hakem bakar, ortada karar vermeye çalışır. Ama taraftar etkisi hakemin bazen or-, hangisine vereceğim diye düşün, düşünecek olursa, karar veremezse bu genelde kimin sesi daha çok çıkıyorsa onun lehine genelde verilir. Ki Ligimizde de hep üç büyüklerin aleyhine verilen pozisyonlar konuşuluyor. Onlar bayağı bir hakem üzerinde etkili. Hakemler tabii ki bu üç büyüklerin daha fazla taraftarı olduğu için genelde onların lehine hatalar yapılıyor. Yani taraftar çok önemli. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi taraftarı takımdan değil rakip taraftarla uğraşıyor. Bunu değiştirmesi gerekir. Hemen hızlı hızlı geçmek gerekir. Fazla uzatmamak için. Burada Uşak ilk yarıya iyi başlamıştı. Gol attı. Ondan sonra yavaş yavaş dengeye girdi maç. Sonra beraberlik geldi. Ortada giden karşılıklı atakların olduğu, pozisyonların olduğu bir maç izledik. İkinci yarı Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi rüzgarı, rüzgarı arkasına aldı. Artık daha iyi oynar diye düşünürken tam tersi oldu. Yine Uşakspor daha aktif başlayan, enerjik başlayan taraftı. Ve bunun da neticesinde altmış beşinci dakikada öne geçmeyi başardı tekrardan. Sonra yine bir denge geldi. Sonlara doğru bayağı bir yüklendi Bornova. Bu sefer Efecan Akyıldız, onu da eleştireceğim bir kişiydi. Birebir yakaladı, sağ tarafta eksik yakaladı. Hemen sağına çekti. Bayağı bir çaprazdaydı. Sağ çaprazdan vuruşunu yaptı ve golü attı. Farkı ikiye çıkardı. doksan artı birdi sanırım. Arda Furkan Abbak farkı bire indiren golü attı. Son dakikalarda özellikle Bornova'nın bayağı bir pozisyonu oldu ama kaleci Mert Can Salık başarılı kurtarışlarıyla takımını ayakta tuttu ve üç puanı getiren isim olduğu görünmez kahraman da denebilir. Benim için maçın adamı Uşakspor kalecisi Mert Can Salık'tı başarılı kurtarışlarıyla. Bunun dışında son dakikalarda çizgiden çıkarılan top vardı. Tam birkaç kere, bir kere de değil, iki kere değil, belki üç kere gol diye düşünülen pozisyonlar oldu. Çizgiden ya defans çıkardı ya kaleci son anda uzandı, çıkardı. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yediye gol izni vermedi. Bir tane Uşakspor'un direkten dönen topu vardı. Yine bir uzun taç kullanıldı yetmişinci dakika, altmış üçüncü dakikada. Top yine arkaya sarktı. Arkada bomboş pozisyondaki isim oyuna sonradan gelen Yusufhan Çalık'tı. Vuruşunu yaptı. Bomboş topu direğe nişanladı.
Bu da çok önemli bir pozisyondu. Yine altmış beşinci dakikada Muhammed Kunat bir şut çekti. Rakibe çarptı mı çarpmadı mı bilmiyorum. Top doksana gitti. Bu golle iki bir öne geçmişti Uşakspor. Güzel bir gol oldu. Bornova'nın duran topları baştan bayağı bir vahimdi. Son dakikalara girilirken bir güzel ortalar yapıldı da o zaman tehlikeler yaşattı Bornova. Kornerlerden birkaç tanesi out'a gitti. Artık yani rüzgar da var. Rüzgarı hesaba katmadan vuruyorlar. Top hiç olmaya olmayacak yerlere gidiyordu. Maçın yetmiş sekizinci dakikada Çağan Taş oyuna girdi. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedide hızı, sürati, toptan oynayışı benim hoşuma gitti. Yani takıma hareketlilik getirdi diyebilirim. Genç oyuncu Gaziantep altyapısında yetişmiş. Gaziantep'teyken Süper Lig'de bir dakikada olsa forma şansı bulabilmiş bir genç oyuncu. Sanırım kiralıktan bilmiyorum. Yetenekli gibi geldi ama daha fazla izlemek, takip etmek gerekiyor. Çünkü çoğu maçta yedek kalmış. Yani pek fazla oynama şansı bulamamış. Bu da soru işareti neden diye. seksen üçte Bornova tehlikesi varmış. seksen yedide çizgiden çıkarılan top var. Uşakspor'un çizgiden çıkardı. Yine aynı dakika içerisinde uzaktan çekilen şut. Kaleci yattı. Zorlukla topu çelmeyi başardı. seksen sekizde Uşak'ın golü vardı. doksan artı birde Bornova'nın golü vardı. doksan artı dörtte yine bir şut geldi. Kaleci son anda refleksleri sayesinde kurtardı ve yani başarılı bu kurtar. Her kaleci kurtaramayabilir o topu ve üç üç bitebilirdi maç ama kaleci Mert Can Salık güzel bir performans ortaya koydu. Takımına üç puanı kazandıran isim oldu bana göre. Burada bahsetmem gereken bir kişi daha var. O da Uşakspor forveti. Uşakspor nasıl bir futbol oynadığı belli değil. Şimdi amatörce işler yapıldığı için de yani ataklar doğaçlama genelde oluyor ama şu var. Hücum hattında oynayan Efecan Barlık fazla top gelmese de geldiği toplarda oldukça etkisiz bir performans sergiledi. Birkaç pozisyonda tam vurdu derken defans araya girdi. Topu ona gelmeden engelledi, uzaklaştırdı, korner attı vesaire. Ama Efecan'da da yani genç oyuncu, ondan daha çok daha çok koşması, daha sert oynaması, daha çok istemesi beklenir. Ama kendisi hiçbir şey yapmadı. Sahada pek fazla maç içerisinde değilmiş hissi verdi. Yani Efecan Barlık profesyonel futbol hayatının devam etmesini istiyorsa mesela ne yapacak? Osimhen'i örnek alacak. Çok koşacaksın, savaşacaksın, omuz omuza, dişe diş uğraşacaksın. Yoksa başka türlü futbolcu olamazsın. Artık yirmi beş yaş üstü sadece beş oyuncu var üçüncü ligde. Ondan dolayı ilk beşe giremezsin ve ikinci, birinci ligde ancak forma beklersin. Bu oyununa da birazcık çok zor ikinci ve birinci ligde tutunman. Amatöre gidebilirsin. O yüzden birazcık daha kendisini maça vermeli, korkusuzca oynamalı. Başka çaresi yok. İlk on bir değeri Bornova'nın iki yüz bin euro. Uşakspor'un ise iki buçuk katına yakın beş yüz bin beş yüz euro. beş yüz bin beş yüz euro. Bir ilk on bir değeri var. İstatistik bu maçta tutulmamış. Uşakspor bu galibiyetle puanını otuz sekize yükseltti. Balıkesirspor playoff hattı içerisinde onun bir basamak altında ve puanlar eşit. Yani playoff hattıyla yakınlaştı denebilir. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi on sekiz puanda kaldı. Hemen altında Eskişehir Anadolu Sportif Faaliyetler var bir puan altında. Yani şu anda tehlike çanları Bornova için çalıyor. Kötü bir performans aslında, yani Uşakspor'da Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi de çok kötü bir performans sergiledi. Bu performansları Uşakspor'u bu ligde ancak tutar, üst lige çıkaramaz. Bu performanstan, playoff'lardan çıkması çok ama çok zor ikinci lige. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yediyi zorlayacak takım aslında İzmir Çoruhlu. Şimdi Afyonspor on bir puanda. Onlar transfer yasaklısı. Nazilli zaten dört puanda. Onlar düştü denebilir. Kurtulamaz. Genelde farklı mağlup olduğu için. Bir Çoruhlu var. Onu dün Karşıyaka karşısında izlemiştim. İyi oyuncuları var. Ama iyi futbol oynamıyorlar. Eskişehir Anadolu'da on yedi puanda her an çıkış yapabilir. Onlar da mesela Karşıyaka'yla bir bir berabere kalmayı başarmışlardı.
Bakıyorum Kütahya'ya bir sıfır yenilmişler. Lidere bir sıfır yenilmek deplasmanda, yani sadece bir gol yemişler. Eskişehir Anadolu Bornova için büyük bir tehdit. O yüzden Bornova bu tür maçı puanla kapatması gerekirdi. Başaramadı ve durum birazcık vahim. Bu futboldan küme düşebilir. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yayını sonlandır. yirmi dokuz dakika olmuş. otuza gidiyorduk.